Show Jumbo Muhabbet kanalından hepinize selamlar dostlarım. Ben Sefa. Yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım dostlar. Değerli dostlar, bugünkü videomda sizlere muhabbet kuşlarında şov mutasyonunun özellikleri hakkında bilgiler vereceğiz. Bir takipçimizin isteği doğrultusunda bu videoyu çekiyoruz arkadaşlar. Daha öncesinde de bu videolardan çektik. İzleyen oldu, izlemeyenler, kanalımıza yeni abone olanlar da artık bu videoyu izleyeceklerdir umuyorum. Sizlerden ricam, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, emeğimin karşı olarak videolarımı beğenmeyi unutmayın dostlar. Bunun yanı sıra bizleri sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. Değerli dostlar, Instagram'dan evde nokta muhabbetkusu hesabından benimle iletişime geçebilirsiniz. Ne konuda? Arkadaşlar, malzeme konusunda. Ama Show Jumbo muhabbet kuşu almak için inşallah sezon itibariyle Instagram hesabımız Sefa Erdoğan Budgerigars, yani Sefa Erdoğan Budgerigars olarak yazıyor. Şu an aşağıda da görüyorsunuzdur. E, oradan kuş alakalı satışlarımız orada olacak. Kuşlarımızı orada sergileyeceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Neden iki Instagram hesabı var? Çünkü iki işi birbirine karıştırmamak için arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım. Ayrıca WhatsApp grubumuzu da kurduk. WhatsApp grubumuza gelen arkadaşlara buradan seslenmek istiyorum. Sağ üst köşede üç adet nokta var böyle üst üste. Arkadaşlar, bu noktaya tıklayarak bildirimleri sessize alıp rahatsız olmazsınız. Zaten gün içinde paylaşımlar oluyor. Onun dışında paylaşım yapmıyorum arkadaşlar. Kimseyi rahatsız etmek istemiyorum. Ee, isterseniz oraya da gelebilirsiniz. Şimdi size kuşlarla ilgili öncelikle bir e, bilgi vereceğim. Şimdi arkadaşlar, Show Jumbo muhabbet kuşlarında en önemli husus soy ve gen hattıdır. Yani soyunu bildiğiniz, genini bildiğiniz hayvana ciddi derecede paralar verebiliyorsunuz. Bunu birazdan örneklendireceğiz. Ben bir örnek vereceğim. Daniel Lutolf, Rad Jenne, Billy Doctor, buna benzer birçok isim, Conrades, Christian Winkhofer, bunlar Avrupa'da kendini kanıtlamış üst düzeyde üreticiler. Şimdi biz bu üreticilerden bundan iki sene önce iyi bir kuşu bin euroya alıyorduk. Arkadaşlar, iki sene önce bin euro yedi bin beş yüz lira tutuyordu. Bu sene bin euro, yani Allah muhafaza yirmi bin liraya yakın bir para. Şimdi bu maalesef Alıcı tarafından, yani Türkiye'de kim alıyor artık bunu? İşte Ali, Veli, Ahmet, Mehmet kimse artık. Aldığında yavruları satarken de o aldığı döviz kurunun farkını bizlere yansıtıyor. Doğal olarak hakkı. Şimdi ne diyor bu ya? bin euro işte yirmi bin lira falan ne saçmalıyor diyeceksiniz ama arkadaşlar burada böyle bir dünya var. Bilginiz olsun. Yani kuş deyince aklınıza sadece Çekoslovak elli yüz liralık kuşlar gelmesin. Ee, ki bu elli yüz lira olayını da ben hala haktır diye düşünüyorum. Yani bugün en kötü kuşun, yavru bir kuşun en kötü yüz lira olması gerekiyor. Şu an yüz liranın altında alınan her kuş haktır arkadaşlar. Yani üreticinin hakkına giriliyor. Onu söylemiş olayım. Ee, uzun lafın kısası arkadaşlar. Birazdan göstereceğim kuşlarda fiyatla ilgili bilgiler verdiğimde şaşırmayın. Çünkü e, gerçekten bu konuda ayrı bir dünya var ve gittiğimizde yani yirmi bin liraya yirmi beş bin liraya kuş aldığımız oluyor. Bilginiz olsun. Yani bunu şaka gelmesin size. Birazdan aradaki farkı, işte piyasada satılan beş yüz liralık kuş da buradaki bin liralık kuş aynı aslında mesela. Yan yana baktığınızda benim burada bin lira dediğim kuşu belki başkası üç yüz liraya satabilir. Aynı ebatta, aynı kalıpta bir kuşu. Ama benim bin lira dediğim kuşun gen havuzu, soy hattı çok sağlamdır. Altından çok daha iyi yavrular atacağına eminizdir. O yüzden pahalıdır ama piyasada gen havuzunu, işte soy hattını bilmediğiniz üç yüz liralık kuştan ne çıkacağını bilemezsiniz. Bunu birazdan örnekleyerek göstereceğim. Şimdi arka kameraya geçip asıl videomuza başlayalım. Değerli dostlar, ilk önce Jumbo kuşun tarifiyle sizlere videomuzu devam ettirelim. Arkadaşlar bu karşımda görmüş olduğunuz Jumbo bir kuş. Jumbo kuşun özelliği gerdan yapısı. Yani gerdan yapısı dediğimiz yerler şuralar arkadaşlar. Şu bölgeler. Gagasının alt tarafındaki dökümler arkadaşlar. Şöyle e, bunda silik biraz ama bu tabi e, dilute dediğimiz bir cins, mutasyon. Mesela gerdan yapısı daha kısa. Gözünün üstüne kapanan tüyler daha kısa. Kafa uzunluğu, tüy uzunluğundan bahsediyorum, daha kısa arkadaşlar. Bu kuşumuz bizim Jumbo kuşumuz. Şimdi ben fiyat vermiyorum. Az önce bahsettiğim olaydan dolayı fiyat veremiyorum. Ama sizler kuş alırken şov mu, jumbo mu, kırık mı değil mi onu anlayın. Şimdi bu kuşumuz jumbo arkadaşlar. Bahsettiğimiz gibi kafa yapısı bakın uzun ama diğer kuşlara göre daha kısa. En kısa durumda öyle diyelim. Şov konusunda En kısa tüylere sahip ama kalıbı iri olan, diğer kuşlardan daha iri olan bir tarzı var. Bunu burada belirtmiş olalım. Şimdi yanına şov kuşumuzu koyacağız arkadaşlar. Yani show jumbo dediğimiz kuşumuzu koyacağız. Daha sonrasında da üst vasıf şov koyacağız. Şimdi üst vasıf şovların arasında da kendi arasında daha üst düzeyler var. İşte az önce bahsettiğimiz bin euro dediğimiz kuşlar var. Ona da sırasıyla geleceğiz. Şimdi show jumbo kuşumuzu buraya koyalım. Dostlar şimdi yanına show jumbo kuşumuzu koyduk. Aradaki farkı artık gözünüzde görüyorsunuzdur. Bakın kafa yapısı daha uzun. Gözlerinin üstüne doğru biraz daha tüyler kapanıyor gördüğünüz gibi ve gerdan uzunluğu da aynı şekilde daha uzun. Aynı zamanda kuşun kalıbı da jumbo'ya göre biraz daha kalıplı arkadaşlar. Şimdi bu gaga açıp kapatma olayı havaların sıcak olması ve stüdyodan kaynaklı sıcaklığın artması kuşun stres olmasından dolayı oluyor. Onu da söyleyelim. E sonra yok kuşun e, solunumunda sıkıntı var falan diye bilmeyen arkadaşlar yorum yapıyorlar. E, teessüf ediyorum onlara. E, bu stresten olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi bu jumbo, bu da show jumbo arkadaşlar. Şuna bir kez daha geleceğim. Şu kuşun soyunu biliyorsanız eğer, yani buna Ali Veli iki bin lira dediğinde ne yaptın sen ya dememek lazım. Eğer soyunu sopunu biliyorsa bu kuşun, varsa anne babası, dedesi, ebesi, bu kuşun altından ne geleceğini bilemezsiniz mesela. O yüzden buna ben beş yüz lira derken Ali Veli bin lira, bin beş yüz lira diyebilir. Mesela çok üst düzey üreticilerimiz var ülkemizde. Onlar üç bin lira, dört bin lira da diyebilir. Çünkü bunun soyla alakalı bir durumu söz konusu. Bunu belirtmiş olalım. Şimdi arkadaşlar üst vasıf şovu koyacağız yanlarına. Dostlar şimdi de üst vasıf şovumuzu koyduk. Yani bakın ne dedik? Jumbo şov, üst vasıf şov. Bunun daha üstü de var. Aslında bu da üst vasıfın bayağı bir üstlerinde açıkçası. Yavaş yavaş en üste doğru gideceğiz. Yani bayağı paraların döndüğü o bin eurolara kadar gideceğiz. Bakın bunda göz tamamen kayboluyor. Gerdan çok daha uzun. Bu kuşun boyu biraz daha diğerlerine göre kısa ama kalıp olarak son derece diğerlerinden daha kalıplı. Eli avuca sığmayan bir kuş arkadaşlar. Gelelim en üst düzeyde bir kuşa. Onu da sizlere hemen gösterelim.
Evet dostlar, şu anda da en üst vasıf kuşu görüyorsunuz. Yani bunun daha üstü yok arkadaşlar. Ha ne olur, bunun kendi arasında işte daha uzun olabilen, e, slim fit olabilen, daha böyle e, göze hoş gelen, bu kuş biraz daha kaba bir kuş. Yani gördüğünüz gibi şu anda sıralamayı sizler için yaptık arkadaşlar. Jumbo, Show Jumbo, üst vasıf Show ve e, çok üst düzey Show arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olmuşuzdur. Bakın fiyat belirtmiyorum çünkü fiyat konusunda herkesin bir pazarı var. İsim yaptıysa eğer satan kişi, şu kuşa ben beş bin lira dersem farz-ı misal, isim yapan kişi on bin lira da diyebilir. Ya da ben şu kuşa üç yüz lira derken isim yapan kişi buna bin lira diyebilir. Bunun bir belirli bir kriteri yoktur. Yani bana çok soru geliyor canlı yayınlarda. Abi üst vasıf işte kuş alacağım, fiyatı ne? Böyle, böyle bir belirli bir fiyat yok arkadaşlar. Mesela bu mavi renktir. Bu pastel renklerdedir. Bunun albinosu daha pahalıdır. Bunun Teksas'ı daha pahalıdır. Şu kuşun aynı aylarda mesela bu bin liraysa ya da beş yüz liraysa Teksas olanı iki bin lira olabilir. Kırmızı gözlü olanı işte bin lira, bin beş yüz lira olabilir. Yani bu konu göreceli ve kişiden kişiye değişir arkadaşlar. Bunu belirtmiş olalım. Şunu da belirtelim. Bu araya yeni koyduğumuz kuş, bu kuşla bu kuşun arasında kalmış bir kuş. Yani mesela bu kuşa biz bir dedik, bu kuşa üç dedik. Mesela bu da iki arkadaşlar. Yani e, fiyat olarak arasında bir kuş ama e, mesela bazen buradaki kuş buradaki kuştan daha pahalı olabilir. Bunun sebebi de az önce bahsettiğimiz e, renk ve mutasyon olayı. E, bunu da bir kez belirtmiş olalım. Bu biraz daha yavru bunlar. Bu yaşında mesela. Bu şu anda bir buçuk iki yaşında. Bu bir buçuk iki yaşında. Bu şu anda altı aylık civarında arkadaşlar. Bunu da böylece belirtmiş olduk arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. İstekleriniz doğrultusunda videolar çekmeye devam ediyoruz. Mesela burada arkadaşlar onların arasında olan, onlardan daha düşük olan, kendi çapımızda gözümüze hoş gelen ve sonuç olarak hep soylu ve gen hattını bildiğimiz ünlü üreticilerin kuşlarından elimizde mevcut ve buna göre arkadaşlar üretim yapacağız ve buna göre Allah nasip ederse kuşlarımızı fiyatlandıracağız. Tekrar ediyorum, önümüzdeki sezon bu kuşlardan tedarik etmek istiyorsanız Instagram hesabımız olan Sefa Erdoğan Budgerigas hesabımızı takip etmenizi rica ediyorum. Oradan birbirimize daha iyi ulaşırız. Mesela şu da güzel bir örnek. Mesela Jumbo Show dedik az önce buna. Mesela bu da biraz daha şu şovun üstünde bir kuş arkadaşlar. Ama üst vasıf mı? Değil. Yani Bunu tam anlamıyla öğrenebilmek için birazcık kuşlarla haşır neşir olmanız, içli dışlı olmanız gerekmektedir arkadaşlar. Bunu da bir kez daha belirtmiş olalım. Değerli dostlar, böylece videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.